Annemin aldığı hediyeye geçtim. <gasps> Hediyemi yere düşürdüm. Arkadaşlar böyle bir defter ama yumuşak hafif böyle. Biraz yumuşak bir şey. Sandalye gibi böyle. Ses çok iyi. Benim eskiden ASMR kanalım vardı. ASMR diyeceğim. Kimse yanlış söylemeyince de, yani tam söyleyemeyince de linç yiyorum. Söyleyince de linç yiyorum. Bu yüzden söylemeyeceğim. ASMR diyorum. Beğenen böyle beğensin. Açıldı. Ben buna bakmıştım orada. O yüzden bu kadar tepkisiz kaldım. Ve kedili sayfalarımız var. Hepsinde de böyle öğütler yazıyor sanırım, öğüt. İngilizce pek anlamadım. Tam olarak anlamadım. Yani yanlış çevirmek de istemem. Şöyle birkaç sözcük yazıyor. Bunu da gayet beğendim. Şimdi diğer hediyelerimden bahsedeceğim. Açıkçası ben de bilmiyorum. Babam göstermedi bana. Biri babamdan, biri de ablamdan gelecek hediye. Senin çok sevdiğin bir şey dediler. Ve ben sürekli bana Stitch alır mısınız diyordum. Stitch almış olabilirler. Ve Labubu'nun benim almadığım bir versiyonu vardı. Onu da dün gördüm. Sanırım dün mü aldırdım? Evet. İşte yani onlar da yarın geliyor sanırım. Bu arada yani dediler bana tahmini teslimat tarihi yarınmış. Öyle dediler. Yani 6 Eylül. Ama 6 Eylül'de bizim şimdi düğün var. Onu nasıl ayarlamam lazım bilmiyorum. Tipim için kusura bakmayın, şöyle düzelteyim bari biraz. Oldu. Yani nasıl yapacağımı bilmiyorum. Yani hediyeyi beğeneceğimden eminim. Çünkü ben <laughs> ne verseniz beğeniyorum. En ufak şöyle bir şey bile beğenirim. O da spreyi olsun, bir şey olsun. Her şeyi beğenebilen bir şey. <laughs> İşte bilmiyorum, o yüzden beğenirim. Yengemin bu arada benim doğum günüme yaptığı editler de var. Onu da paylaşacağım. Şimdilik yine bu kadar. Cümlelerin sonuna geldim. Ben bu doğum günümde gayet mutlu oldum. Çok güzel geçti. Sizinle de doğum günü vlog çekemedim. Bir tık sorunlardan dolayı. Sorunları ilerleyen zamanlarda açıklamayı pek düşünmüyorum. Şu ışık çok geliyor. Çünkü açıklanacak gibi bir sorun değil. Yani çok büyük bir sorun da düşünmeyin böyle dediğim için. Yani bir zorunluluğum kesinlikle yok öyle yani. Aman aman. Yani böyle zorunluluk <laughs> deyince büyük bir şey düşünmeyin yani. Kesinlikle öyle bir şey yok. Yani kendi irademle söylemiyorum size. Onu belki ilerleyen zamanlarda açıklarım. Neyse, bu kadar sohbet yeterli. Sizi buradan öpüyorum. Bana abone kalın ve mutlu kalın. Doğum günü olan varsa da hepsinin doğum gününü buradan